Ankara'da bir evden tekrar merhaba. Anlattığım olay ve kişilere dair fotoğrafları Ankara'da Bir Ev Podcast Instagram sayfasında paylaşıyorum. Göz atıp takip edebilirsiniz. Bugün Ankara'da bir evden 48 yıl öncesine İstanbul'a gidiyoruz. 14 Nisan 1976 günü akşam 7 sıralarında bir sigorta şirketinde çalışmakta olan Sevinç Otak işten eve döndü. Birazdan Otak ailesinin evinden çığlıklar yükseldi. Koşarak evden çıkan Sevinç Hanım komşularına güçlükle kızı Handan'ın yatak odasında kanlar içinde yattığını, ölmüş olduğunu söyledi. Hemen polis arandı. Önce anne Sevinç Hanım'ın sonra polisin karşılaştığı görüntü korkunçtu. Üzerinde okul üniformasıyla cansız halde bulunan Handan 20'den fazla kez bıçaklanmıştı. 16 yaşındaki Handan lise öğrencisiydi. Cibali Kız Lisesi 1. sınıfta okuyordu. Okulda arkadaşları arasında çalışkan ve hassas biri olarak biliniyordu. 14 Nisan günü Handan arkadaşlarıyla birlikte saat 14'te okuldan çıkmış ve 14.30 sıralarında eve gelmişti. Sonrasında bilinmeyen bir saatte bilinmeyen bir şahıs gelmiş, büyük ihtimalle Handan katiline kapıyı açmıştı. Kapıda bir zorlama olmaması bunu gösteriyordu. Handan'ın güvenip kapıyı açtığı, belki de içeri aldığı katiliyle arasında bir boğuşma geçtiği de anlaşılıyordu. İzler genç kız ile katil arasında mutfakta başlayan boğuşmanın evin yatak odasına kadar devam ettiğini gösteriyordu. Handan güvenip eve aldığı kişinin saldırısına ilk olarak mutfakta uğramış olmalıydı. Mücadele etmişti. Buzdolabının üzerinde iki farklı gruptan kan örneği bulunmuştu. Katil de yaralanmıştı. Handan burada katilin elinden kurtulup kaçmıştı. Fakat katil yetişip onu anne babasının yatak odasına atmış, kıyafetlerini parçalamış, cinsel saldırıda bulunmak istemiş, belki de cinayete bu süsü vermek istemişti. Çünkü otopsi raporunda Handan'ın cinsel saldırıya uğramadığı anlaşıldı. Bazı gazeteler katilin sonrasında büyük bir soğukkanlılıkla mutfakta ellerini yıkadığını yazmıştı. 16 yaşında lise öğrencisi bir genç kızın kendi evinde vahşice katledilmesi Türkiye'nin kanını dondurdu. Olaya el koyan cinayet masası dedektifleri ilk günlerde başta Handan'ın ailesi ve yakınları olmak üzere birçok kişiyi sorguladı. Cibali Kız Lisesi'ne giden polisler genç kızın erkek arkadaşı olup olmadığını araştırmış, Handan'ın arkadaşlarıyla konuşmuştu. 17 Nisan'da olayla ilgili olduğu sanılan Bülent isimli bir genç gözaltına alındı. Erdek'te yakalanıp İstanbul'a getirilen genç cinayetle ilgisinin olmadığını söyledi ve kısa sürede cinayetle bir bağlantısı olmadığı anlaşıldı, serbest bırakıldı.
Katilin kimliği konusundaki ihbarlar gün geçtikçe yoğunlaştı. Ancak gözaltına alınan kişiler olayla ilgileri olmadıkları anlaşıldığından serbest bırakıldı. Cinayet masası ilgilileri olayı merakla takip eden basına ve halka kesin bir ipucu elde etmek için yoğun bir çalışma içinde olduklarını belirtiyorlardı. Handan'ın ailesi ve yakınları sessizdi. Kızlarının neye kurban gittiğini, niçin ve kimin tarafından öldürüldüğünün mutlaka bulunacağına inandıklarını belirtiyorlardı. Kızının cesediyle ilk karşılaşan kişi olan Sevinç Hanım yaşadığı şoktan hala kurtulamamıştı. Handan'ın Cibali Kız Lisesi'nden arkadaşları da olaydan çok etkilenmişler ve üzüntülerini onun okul sırasında hiçbir zaman kimse oturmayacak şeklinde ifade etmişlerdi. Cinayetin üzerinden 10 gün geçti. Katilin yakalanmamış olması kamuoyunu tedirgin ediyordu. Polisin en çok üzerinde durduğu varsayımlardan biri katilin genç kızın tanıdığı bir kişi olmasıydı. Bunun için yakın erkek arkadaşlarının ifadeleri alınıyordu. Ancak ihbar üzerine gözaltına alınanlar sorgularından sonra suçsuz oldukları anlaşılıp serbest bırakılıyordu. Gazeteler olayla ilgili olarak gözaltında kimse kalmadığını yazıyor, katilin serbestçe gezdiğini belirterek emniyet güçlerini eleştiriyorlardı. Oysa polisin elinde kuvvetli bir şüpheli vardı. Adı birkaç gün sonra açıklanacak olan bu kişi Handan'ın ve ailesinin tanıdığı 18 yaşında üniversite sınavlarına hazırlanan Ahmet'ti. Ahmet'in adını Handan'ın arkadaşlarından biri vermişti. Buna göre Handan'dan hoşlanan Ahmet ona arkadaşlık teklif etmiş, ancak Handan erkek arkadaşı olduğunu söyleyerek reddetmişti. Ahmet günlerce sorgulandı. 2 Mayıs 1976'da Ahmet'in suçunu itiraf ettiği, katilin bulunduğu duyuruldu. 3 Mayıs'ta Handan'ın evinde İstanbul Valisi ve Emniyet Müdürü'nün de bulunduğu, gazetecilerin davet edildiği bir tatbikat yapıldı. Üst düzey yetkililer tatbikat öncesi sanığın bunalım geçiren hasta bir genç olduğunu, iki psikiyatrist ve savcı yardımcısı önünde cinayeti itiraf ettiğini ve tüm itiraflarının banda alındığını açıkladılar. Sanık bir gün önce adliyeye verilmiş ve tutuklanmıştı. Yetkililer bu olayı bir aşk cinayeti olarak nitelendiriyordu. Handan ve ailesinin yaşadığı küçücük daire alabildiğince insan doluydu. Katil olduğu ilan edilen Ahmet getirildi. Cinayeti neden ve nasıl işlediğini anlatması ve canlandırması istendi.
Ahmet Handan'ı ve annesini bir arkadaşının teyzesinin dükkanında tanımış ve Handan'dan hoşlanmıştı. Burada bir süre çalışan Ahmet iş nedeniyle Handan'ın evine gidip gelme olanağı bulmuştu. Handan'ın annesinin kendisine gösterdiği yakınlık Ahmet'i umutlandırmış, bu yakınlığı kadının tek taraflı aşkını sezdiği ve kendisini desteklediği biçiminde yorumlamıştı. Ahmet Handan'la sık sık konuşma fırsatını bulsa da aşkını anlatamamıştı. Bunda Handan'ın kendisine cesaret vermeyişinin rolü büyük olmuştu. Ahmet Handan'ı ve ailesini çok önceden tanıyan bir arkadaşından yardım istedi. Ahmet'in duygularını Handan'a açan bu arkadaş red cevabı aldı. Handan bir erkek arkadaşı olduğunu söylemişti. Ahmet bir yandan üniversite sınavlarına hazırlanırken bir yandan da iş arıyordu. Bu arada zaman zaman kendisini istemeyen Handan'ı okuldan eve kadar izliyordu. Bir gün yanına yaklaşıp kendisi konuşmak istemiş, aşkına bir karşılık görmeyince üzülmüş, hele Handan'ın bir sevgilisi olduğunu kendi kulaklarıyla duyunca öfkelenmişti. 14 Nisan günü kendi deyimiyle böylesine karışık duygular içindeyken Handan'ı yine okuldan eve kadar izlemişti. Evde kimsenin olmadığını anladıktan sonra kapıyı çaldı. Telefon etme bahanesiyle eve girdi. Ancak amacı Handan'a saldırmak, onu ve ailesini bir oldu bittiyle evliliğe zorlamaktı. Handan Ahmet'e direndi. Ahmet Handan'ın küfürler etmesi üzerine sinirlendi. Ya benim olacaksın ya da kimseye yar etmeyeceğim seni diyerek genç kızın üzerine saldırdı. Bazı kısımları atlıyorum. Ancak Ahmet'in tatbikattaki soğukkanlı ifadeleri gazetelerde açıkça verilmiş. Bu da katile olan nefreti daha da artırıyor. Handan'ı defalarca bıçaklayan Ahmet mutfağa gidip bıçağı yere atarak ellerini yıkamış ve masanın üzerinden fizik kitabını ve defterini alıp evi terk etmiş. Ahmet işlediği cinayeti itiraf ederken pişmanlığını şu sözlerle belirtmiş. Çok pişmanım, onu size anlatamayacak kadar çok seviyorum. Aramızda hiçbir ilişki olmadı. Tertemiz hislerle bağlıydım ona. Ne kadar anlatmaya çalıştımsa anlamadı beni. Bana karşı sanki bir duvardı. Ahmet 18 yaşında, liseden yeni mezun olmuş ve üniversite okumak niyetinde. Bundan 6 yıl önce, yani 1970 yılında Türkiye'ye gelmiş Bulgaristan Kırcaali'den göçmen bir ailenin oğlu. Herkes onun sakin, çalışkan, düzgün bir çocuk olduğunu, bunca zaman hem okuyup hem çalıştığını söylüyor. Örnek gösterilen bir gencin böyle vahşi bir cinayetin katili olması, itirafı onu tanıyanları çok şaşırtıyor. Ve dediğim gibi tatbikat günü anlattıkları kamuoyunda ona karşı büyük bir nefret doğuruyor.
Fakat özellikle hukukçular durumun garip olduğunu açıklıyorlar. Ahmet'in tutuklanma nedeni itirafı, samimi itirafı. Ancak Handan'ın evinde katil birçok iz bırakmıştı. Bunlardan hiçbiri delil olarak yok. Mesela parmak izi gibi. Tatbikat günü yetkililer bunlardan hiç bahsetmiyor. Yani parmak izleri uyuştu, kan örneği uyuştu gibi bir açıklama yok. İkinci garip bulunan şey şu: Ahmet tutuklandıktan 3 gün sonra cezaevi doktoru tarafından hastalığı belirtilmeden Bakırköy Akıl ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderilmiş. Polis de sorgusu devam ederken iki psikiyatrist tarafından kontrol edilmiş, itirafı bu şekilde alınmış ve Ahmet'e şizofreni başlangıcı teşhisi konulmuş. Ancak 5 gün kaldığı hastanede Ahmet'in bu hastalıkla ilgili bir belirti göstermediği saptanmış. Halk katil bulunduğu için rahatlamış durumda ama birçok hukukçu bu davanın ilginç bir dava olacağını öngörüyor. Handan'ın ölümünden yaklaşık 2 ay sonra 8 Haziran 1976'da Ahmet'in yargılanması başlamış. Ancak az önce bahsettiğim gibi Ahmet'in itirafı, tutuklanma süreci çok ilginç, bir gariplik var. Bundan dolayı birçok avukat Ahmet'in savunmasını üstlenmek istemiş. 4 avukatla geliyor mahkemeye Ahmet ve bunlardan biri de Kemal Kumkumoğlu. Onu Muazzez Öğretmen cinayetinden hatırlayacaksınız. Mahkeme salonu tıklım tıklım dolu. Savcı iddianameyi okuyup 16 yaşında bir genç kızı vahşice öldürdüğünü itiraf eden Ahmet'in idamını istiyor. Ancak Ahmet Handan'ı öldürmediğini, suçu polis baskısıyla üstlendiğini söylüyor. Mahkeme süreci boyunca pek konuşmayan Ahmet bu ilk duruşmada tekrar Handan'ı nasıl tanıdığını ve ona olan ilgisini anlatmış. İfadesine göre Handan doğum gününde evlerinde arkadaşlarının katıldığı bir parti vermiş ve Ahmet'in Handan'a olan hisleri orada başlamış. Handan Ahmet'e bakarak "Bak şu çocuğa bana göz ediyor anne" şarkısını söylemiş. Cici Kızlar grubunun bir şarkısıymış bu, hiç duymamıştım bu şarkıyı, açıp dinledim. Çok sevimli, hareketli bir şarkı ama Handan'ın bu şarkıyı neşeyle, gülerek söylediğini hayal edince bana çok hüzünlü geldi.
Ahmet üzerine alınmış ve Handan'ın kendisine ilgisi olduğunu sanmış, bir arkadaşı aracılığıyla arkadaşlık teklifi yapmış ancak Handan sevgilim var diye reddetmiş. Ahmet de söylediğine göre bu işten vazgeçmiş, yani itirafının aksine Handan'la konuşmaya çalışmamış. Handan'ın öldürüldüğünü ablasından öğrenmiş Ahmet, cinayetten 2 gün sonra da Handan'ın evine gidip ailesine başsağlığı dilemiş. Ahmet, ben başsağlığına gittiğim sırada ailesi evde bulunan gazetecilere Handan'ı bir seyyar satıcının öldürebileceğini söylüyorlardı demiş. Tutuklanma sürecini ise şöyle anlatmış. 25 Nisan 1976 günüydü. Akşam eve geldiğimde polisin beni aradığını söylediler. Gece polis tekrar eve geldi. Handan'ın arkadaşı olan bir kızı tanıyıp tanımadığımı sordu. Tanıdığımı, evlerini bildiğimi söyledim. Ertesi gün emniyete gelmemi söylediler, gittim. O aranan kızı gösterdim. Bana sen de bizim misafirimiz ol dediler. O gece müdüriyette kaldım. Ertesi gün beni gene bırakmadılar. Sen bize yardımcı olacaksın diyerek alıkoydular. Eve haber vermeme bile izin vermediler. İkinci günün gecesinde beni bir otomobile bindirip Beyoğlu Emniyet Amirliği'ne götürdüler. Bir odaya aldılar önce. Beni soydular, sonra falakaya yatırdılar. Biz senin Handan'ı öldürdüğüne inanıyoruz dediler. Elektriğe tutacaklarını, erkekliğimi yok edeceklerini söylüyorlardı. Bana işkence yapanları şayet gösterirseniz tanırım. Günler ve geceler böyle geçiyordu. Kolumdan iskemleye bağlayıp hadi uyu bakalım diyorlardı. Uyumam imkansızdı. Ağır bir suçla itham ediliyordum. Günler ilerledikçe baskıları da artıyordu. Beni başka aydınlık bir odaya aldılar. Burada Handan'ın otopsiden sonraki fotoğrafları asılıydı. Duvarlarda nereye baksam o korkunç fotoğraflar vardı. Ben Handan'ı öldürmedim dedikçe onlar bana katil sensin diyorlardı. Sonra bir kadın geldi, bana test yaptı, ruhi durumumla ilgili sorular sordu. Şimdi mahkemede okuduğunuz o kişilerin raporları olsa gerek. Bir gece, peki sen katil değilsen bize yardımcı ol. Gazeteleri okudun. Bu cinayet nasıl işlenmiş olabilir? Bize sen de bir kanaatini anlat bakalım dediler. Nasıl olur, ben böyle bir şey söylesem sen öldürdün onu diyeceksiniz dedim. Hayır, bizi arkadaş olarak kabul et, anlat bakalım. Handan öldürülse nasıl öldürülürdü? Bu cinayet nasıl işlenmiştir diye sordular.
İşkenceye ara vermeleri için gazetelerde okuduklarımı anlattım ve sonunda işte onu bu şekilde sen öldürdün diye bana kabul ettirdiler. Çünkü artık dayanamıyordum. Tahammülüm kalmamıştı. Polisler ifademi değiştirirsem beni yine emniyete götürmekle tehdit etmişlerdi. Bu yüzden ifademi değiştirip gerçekleri anlatamadım. Savcılıkta, mahkemede ve Bakırköy Akıl Hastanesi'nde de aynı şeyleri anlattım. Gerçek olan huzurunuzdaki ifademdir. Mahkeme başkanı poliste gördüğü baskı ve işkenceler sonunda bu cinayeti üstlendiğini öne süren Ahmet'e, adalet önünde hiçbir şey gizlenemez. Her şeyi söyleyeceksin. Görgü tanığın yok. İkaz ediyorum, bunu yapmışsan itiraf et. Hadi poliste işkence gördün. Savcılık ve sulh yargıcının önündeki ifadelerin de aynı. Mahkeme, savcılık ve sulh mahkemesi önünde verdiğin ifade üzerinde duruyor. Karşılığını vermiş. Ahmet bunun üzerine ben kimseyi öldürmedim, bilmiyorum ne konuşacağımı demiş. Başkan Handan'ın babasını dinlemiş, bildiklerini sormuş. Baba Sait Otak evde yapılan tatbikat sırasında Ahmet sanki o tüyler ürpertici anı yaşıyormuş gibi davranıyordu demiş. Ahmet'in tatbikat sırasında bazı söylediklerini sansürledim az önce. Onların içerisinde bazı bilgiler vardı. Mesela çamaşırlarının rengi gibi başka şeyler de var. İşte baba katil Ahmet'tir çünkü bunları bilmektedir diyor. Daha sonra Ahmet'in avukatlarından Kemal Kumkumoğlu söz alıyor. Öncelikle usul yasalarının çiğnendiğini dile getiriyor. Hem de bu yasaları İstanbul'un valisi çiğnemiş. Vali göçmen Ahmet'i olay adliyeye intikal etmeden kamuoyuna Handan'ın katili diye takdim etmiş. Gazeteler günlerce bu olayın tefrikasını yapmış diye konuşmuş ve devamında olayı uzun uzun günlerce yazan gazetelerde bir takım özel bilgilerin de verildiğini, bunların sır olmadığını, Ahmet'in bilmesinin de onun katil olduğunun göstergesi olmadığını savunmuş. Avukat Handan'ın arkadaş grubuyla çekilen bazı fotoğraflarını sunuyor ve aslında Handan'a daha yakın olan kişiler var. Ahmet'ten önce üzerinde daha kuvvetli şüpheler olan 4 kişi var ama suç Ahmet'e yüklendi diyor. Çünkü avukata göre Ahmet gariban, göçmen bir çocuk. Türkiye'ye geleli henüz 6 yıl olmuş, aynı zamanda ürkek biri. Bundan yaklaşık bir yıl önce Türk siyasetinde önemli bir gelişme olmuştu. 4 siyasi partinin içerisinde yer aldığı bir koalisyon kurulmuştu. Milliyetçi Cephe Hükümeti. Pek istikrarlı bir dönem değil. Avukat Milliyetçi Cephe Hükümeti'nin asayişsizlik nedeniyle eleştirilmemesi, gazeteler tarafından yıpratılmaması amacıyla bu cinayetin apar topar, arkası olmayan, kimsesiz göçmen Ahmet'e yıkıldığını öne sürmüş.
Avukat Kemal Kumkumoğlu ileride bazı açıklamalarda bulunacağını söyleyerek konuşmasını bitirmiş. Mahkeme Ahmet'in çelişkili beyanlarını göz önünde tutarak cezai sorumluluğunun olup olmadığını belirlemek için müşahede altına alınmasına karar vermiş ve duruşma ertelenmiş. Bir sonraki duruşmada adli tabipliğin raporu okunuyor. Ahmet'in akıl sağlığının yerinde olduğu tespit edilmiş. Mahkemedeki bu gelişmeler tepkilerin doğmasına yol açıyor. Bir kişi yargılanmadan nasıl katil olarak halka ifşa edilir? Hem de bu İstanbul valisi tarafından yapılıyor şeklinde eleştiriler gelmiş. Mahkemenin ilerleyen sürecinde gerçekten ortalık daha da karışıyor. Avukat Kemal Kumkumoğlu başka bir savcı ve başkomiserin olaya el koyduğunu ancak basının cinayetin üzerinde durması üzerine soruşturmanın el değiştirdiğini, mevcut hükümetin bu olay nedeniyle yıpratılmaması için başka kişilerin görevlendirildiğini söylüyor. Ahmet ise kendisine baskı ve işkence yapılırken savcının da orada olduğunu iddia ediyor. Mahkeme başkanı bu iddialı iddiaya çok şaşırıyor ve o kısmı tekrar etmesini istiyor. Bunun yanı sıra cinayetin önce iki bıçakla işlendiği düşünülmüş. Ahmet'in itirafı da bu şekilde olmuş. Fakat daha sonra yapılan incelemede tek bıçakla yapıldığı anlaşılmış. Avukat buna dair raporu da mahkemeye sunuyor. Ayrıca Handan'ın katiliyle boğuştuğu belli, vücudunda derin tırnak yaralarına rastlanmış ama Ahmet'in üzerinde hiçbir iz bulunamamış. Olaydan hemen sonra olay yerinde tutulan zabıtta apartman merdivenlerinde kan lekesine rastlanmış. Avukat bunun üzerine katil kimse sağ eli kesiktir demiş. Ahmet'te yine böyle bir iz yokmuş. Ahmet'in sorgusunun cinayet masasında değil, Beyoğlu Emniyet Amirliği'nde özel bir odada yapılmış olması da yine avukatın iddiaları arasında. Mahkeme başkanı olayla ilgilenen yetkililere bu iddiaların sorulması kararını veriyor. Duruşma erteleniyor ve bir sonraki duruşmada sürpriz bir gelişme oluyor. Soruşturmaya sonradan giren ve bu davanın iddianamesine imzasını atan savcının Ankara'da ifadesi alınıyor ve savcı evet, Ahmet cinayeti baskı sonucu kabul etmek zorunda kaldı diyor. Kendisi ısrar üzerine bu davada görevlendirildiğini, Ahmet'in duvarları süngerle kaplı özel bir sorgulama yerinde gece gündüz süren sorgulama sonunda suçu kabul etmek zorunda kaldığını, bu sorgulama sırasında öldürülen Handan'ın büyütülmüş kanlı cinayet fotoğraflarının gösterildiğini ve ceza muhakemeleri usulü yasasının dışına çıkılarak Sorgulamada psikiyatrist ile bir psikolog bulundurulduğunu anlatmış ve ilk kez böyle bir yöntem uygulandığını söylemiş. Avukat Kemal Kumkumoğlu savcının okunan bu ifadesinden sonra yasalara göre savcının çalışacağı polisleri seçmek yasal hakkıdır. Cinayet masası dedektiflerinin kendi yöntemlerine göre savcı seçmesi ise kanuna aykırıdır demiş. Bu son duruşma ile birlikte kamuoyunun fikri de değişmeye başlıyor. Ahmet'in itirafı üzerine ona kesin katil olduğu gözüyle bakılıyordu. Ancak soru işaretleri doğuyor. Mesela duruşmaya gelip merakla mahkemeyi izleyenler en başta neredeyse katil diye Ahmet'in yüzüne tükürürken sonrasında bu çocuğun yüzünde hiç katil ifadesi yok diye birbirleriyle tartışmaya başlıyorlar. Fakat Handan'ın anne ve babası Ahmet'in katil olduğu konusunda ısrarcı. Hatta bu duruşmada sürekli müdahalede bulundukları için hakim onları uyarıyor. Müdahil avukatı da kanımızca katil Ahmet'tir diye konuşuyor. Bunun üzerine Ahmet ilk kez ayağa fırlayarak ben katil filan değilim diye bağırıyor. İki duruşma daha yapılmış ama sonucu söyleyeyim. Ahmet sessiz sedasız tahliye edilmiş. Katilin o olmadığına karar veriyor mahkeme. Zaten son duruşmalarda da ihbar mektupları okunmuş çoğunlukla. Mesela mahkemeye gönderilen bir mektuba göre katil Yıldırım isimli biriymiş. Kayseri'den gelen bu imzasız mektupta katilin Handan'ı nasıl öldürdüğünü içkili bir lokantada itiraf ettiğini yazıyor. Bunun gibi birçok ihbar mektubu gelmiş ancak hiçbirinde bir sonuca ulaşılamamış. Maalesef 16 yaşındaki Handan'ın cinayeti mahkeme sürecinde yaşananların gölgesinde kalmış ve zamanla unutulmuş. Handan Otak cinayetinin yaşandığı yıl olan 1976 oldukça kanlı bir yıl. Türkiye'nin ilk seri katillerinden biri olarak adı geçen, daha doğrusu lakabı geçen Kasımpaşa canavarı cinayetlerini bu yıl işlemişti. 1976 Eylül'ünde Kasımpaşa'da önce bir inşaat işçisinin cesedi bulundu. Kafası bir demirle parçalanarak öldürülmüştü. Katil cesedin yüzüne tenekeyle kireç dökmüştü. Bu cinayet önce kimsenin dikkatini çekmedi fakat birkaç gün sonra yine Kasımpaşa'da bir karpuz sergisinde uyuyan bir işçi aynı şekilde bir demirle öldürüldü. İkinci kurban öldürüldükten sonra bir battaniyeye sarılmıştı. Başta İstanbul olmak üzere her yerde Kasımpaşa canavarı adı verilen katil ve cinayetleri konuşulmaya başladı.
Katil ikinci cinayetten 9 gün sonra yeniden ortaya çıktı. Bir inşaatın gece bekçisini aynı şekilde öldürdü. Ama 3 kişinin katiliyle ilgili en ufak bir ipucu bile yoktu. 10 Ekim 1976'da denizde bir ceset bulunmasıyla birlikte kurban sayısı arttı. Dördüncü kurban bir aydan beri kayıp olan bir düğme atölyesinde işçi olarak çalışan 20 yaşındaki bir gençti. Cesedi tanınmaz haldeydi. Boynunda çiviyle açıldığı tahmin edilen iki delik vardı. 35 dedektif bu cinayetleri işleyen katilin bulunması için görevlendirildi. Ancak hiçbir ipucu elde edilemedi. Kasımpaşa canavarı olarak adlandırılan meçhul katil son kez 4 Kasım günü sabaha karşı ortaya çıktı. Lastiğini değiştirmekle uğraşan bir taksi şoförü arkasını dönünce elindeki demir çubuğu havaya kaldırmış bir adamla karşı karşıya kaldı. Şoför Kasımpaşa canavarının elinden kurtulmayı başardı. Aynı zamanda canavarın hayatta kalan tek görgü tanığı oldu. Onu mavi gözlerinde kelimelerle anlatılamayacak pırıltılar vardı şeklinde tarif etti. Kasımpaşa canavarı adı çok uzun süre konuşuldu, kitaplara, filmlere ilham oldu. Öyle ki Handan'ın cinayetini unutturdu. 16 yaşında bir lise öğrencisini yaşamdan koparan katili gölgede bırakan olaylardan biri de bu oldu. 1960 doğumlu Handan Otak hep 16 yaşında kaldı. Katili hiç bulunamadı. Belki de Handan'ın katili sıradan biri, bir aile babası olarak hayatını tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.